İşte bu yüzden okyanus asla sadece su değildir. Bazen sırlar fısıldar. Bazen seni uyarır. Yüzeyin iki yüz metre altında sonar cihazları garip bir şey algıladı. Bir insan sesi frekansı. Derinliklerden tüyler ürpertici tek bir kelime yankılandı. Geri dön. Bilim insanları bunu bir aksaklık, sadece bir cihaz arızası olarak geçiştirdi. Ama sonra tam da aynı bölgede üç balıkçı kayboldu. Tesadüf mü? Yoksa denizin bize anlatmaya çalıştığı bir şey mi? Okyanus her zaman sessiz değildir. Bazen hatırlar, bazen seslenir. Bir dahaki sefere derinlerden bir fısıltı duyduğunda dinleyecek misin? Yoksa görmezden gelip başka bir gizem mi olma riskini alacaksın? Deniz hikayeler saklar. Bazıları hiç anlatılmasa daha iyi.